Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeni bölüme. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Uzun süredir köy videosu atmıyordum. Şimdi size köy videosu atacağım. Bu yüzden direkt başlangıç ekranından itibaren giriş yapacağım server'a. Bunun şerefine bir abonelik, like, yorum falan filan bırakırsanız çok mutlu olurum. Bakalım bizi ne gibi sürprizler bekleyecek arkadaşlar. Şöyle bir girelim bakalım. Aa, en son burada bırakılmış. Hani niye itemleri yok? Dediğim gibi herhangi bir başlangıç, herhangi bir item hazırlığı falan yapmadan başlıyorum şu an. Da bir dakika. Bu kapıdan çıktıktan sonra her şey çok değişecek. Allah Allah, bana bir sürpriz mi yaptılar acaba? Bu da anayasa kitabıydı değil mi? Ne yazıyor bunda? Hoş geldin. Sana ulaştığıma sevindim. Merak etme. Sadece yönergeleri takip et. Büyük sürpriz seni bekliyor. Allah Allah. Bunu bırak buraya. Bu kapıdan çıktıktan sonra her şey çok değişecek. Enteresan. Çıkalım. İlerlemeye devam et. Devam edelim. Dışarı çık. Dışarıda seni sürpriz bekliyor. Ne oluyor oğlum? En dışarı çık. Çıkayım baba, ayıpsın. En dışarıya çıkalım. Ne bu? Ok işareti var. Aa. Sakın basma. Ben basarım yalnız ama. Bu kadar getirip buna sakın basma dediysen. Bastım. Lan ne oluyor? Hayda. Bu ne? Burada bir tabela daha var. Pişmansan tahtanın üstünde dur ve kolu çek. Evet, pişmanım. Lan. Gir buraya. Chest var. Aa. Bir dakika, bir alalım baba. Tamam, giyerim. Yemek yok ama. Gir buraya. Gireyim kanki. Ne oluyor oğlum? beş dakikada başımıza neler? Ne oluyor lan? Yapman gerekeni biliyorsun. Hayır. İçindekini al. Ya oğlum bana bunu yaptırmayın ya. Of, ne olacak lan? Oğlum ciddi misiniz? Ben şimdi bunu nasıl durduracağım? Aa, orada da T N T. Lan ne oluyor? Biri bana tuzak falan mı kurdu? Oğlum geliyor ya bu. Ciddi misiniz oğlum ya? Oha. Buralara da T N T koymuşlar. Oo, her şey mahvoldu lan. Nereye kadar gidecek ki? Oğlum ya.
Şu aç şu blokları. Ben var ya ne tepki vereceğime dair en ufak fikrim yok ya. Oğlum çok ilginç ya. Vay arkadaş be. Lan. Şuraya bak, Bulut'un evine hale geldi. Gidelim bakalım. Yapacak bir şey yok. Demek ki bana böyle bir sürpriz yapmışlar. Enteresan. Vay anasını be. Durdu mu lan o makine? Aa, render'dan çıktığı için durdu galiba. Vay anasını be. Şuraya bakar mısın? Dururum. Durururururururum. Belediyenin yok olma kısmı yalnız harbiden <laughs> güzeldi bu arada. Yazık oldu he. Allah Allah. Şurada da bir lever var. Aynen burada hava uçacak. Oğlum niye bunu yapıyorlar? Hayda. Peki acaba bunu çekersem ne oluyor? Aa, içinde lav var. Yanacak deme şimdi bu. Çok kötü oldu. İlginç. Şaka bu arada arkadaşlar. <laughs> Sunucunun dünyasını indirip single'da açtım da böyle bir içerik yapayım dedim size. <laughs> Öyle arkadaşlar yani bence güzel bir içerik oldu. Biraz da kısa oldu. Yapacak bir şey yok. Umarım hoşunuza gider. Artık bir sonraki bölümde videoda görüşeceğiz. Normal orijinal dünya hiçbir şey olmadı, merak etmeyin. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Bu da böyle bir anı olarak kalsın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.